Merhaba arkadaşlar. Bir dersimizde daha beraberiz. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yetişkin, çocuk ve bebeklerde hava yolu tıkanıklıklarında ilk yardımı anlatmaya çalışacağım. Günlük hayatımızda her zaman yeme içme yapmaktayız. Bir anlık dalgınlıkla boğazımıza herhangi bir cisim kaçabilir ve nefes almakta zorlanabiliriz. Bu durumda ilk yardım tedbirlerini bilmemizde fayda var. Sadece bizim başımıza gelmesi önemli değil. Herhangi bir yerde başkalarının da başına bu olaylar gelebilir. Bu durumda nasıl ilk yardım yapmanız gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Hava yolu tıkanıklığı nedir? Hava yolunun solunumu gerçekleştirmek için gerekli havanın geçişine engel olacak şekilde tıkanmasıdır. Hava yolu tıkanıklığı belirtileri nelerdir? İki kısımda inceliyoruz. Kısmi tıkanıklık, tam tıkanıklık. Kısmi tıkanıklıkta kişi öksürür, nefes alabilir, konuşabilir. Bu durumda hastaya dokunmuyoruz, öksürmesini söylüyoruz. Öksürmeye teşvik ediyoruz. Tam tıkanıklıkta ise kişi nefes alamaz, acı çeker, ellerini boynuna doğru götürür, konuşamaz, rengi morarmaya başlamıştır. Tam tıkanıklık durumda bizler o şekildeki bir kişiyi gördüğümüz zaman Heimlich manevrasını uygulamamız gerekiyor. Heimlich manevrası iki türlü yapılır. Birincisi sırtına vurarak, ikincisi ise göğsünden çekerek. Hasta ayakta ya da oturur vaziyette olabilir. Hastanın bilincini kontrol ediyoruz. Hastanın yanında veya arkasında duruyoruz. Hastanın sırtına iki kürek kemiği arasına beş ila yedi kez vuruyoruz. Ağız içerisinde bulunan cismin çıkıp çıkmadığını kontrol ediyoruz. Şekilde görüldüğü gibi vuruş pozisyonumuz elimizin ayasını direkt olarak değil de Alttan üste doğru vurmamız gerekiyor. Bu durumda boğazdaki cismin daha rahat çıkmasını sağlayabiliriz. Eğer ki cisim çıkmadıysa, kişi hala nefes almakta zorlanıyorsa bu durumda Heimlich manevrasına geçiyoruz. Arkadan sarılarak hastanın gövdesi kavranır. Bir elimizi yumruk yapıyoruz. Baş parmak çıkıntısı midenin üst kısmına, göğüs kemiği altına gelecek şekilde koyuyoruz. Şekilde görüldüğü gibi diğer elimizde de yumruk yaptığımız eli kavruyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Bu işlemi beş kere yapıyoruz. Hastanın bilinci kapanırsa sert zemin üzerine yatırıyoruz. Solunum değerlendirmesi yapıyoruz. Tabii ki bu esnada da yüz on iki acil servisi arayaraktan tıbbi yardım istiyoruz. Temel yaşam desteği uyguluyoruz arkadaşlar. Bu dersimizin konusu bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki derste ise çocuklar için yapılacak ilk yardım tedbirini anlatmaya çalışacağım. Çocukların da boğazına yabancı cisimler kaçabilir. Beğen tuşuna basarsanız memnun olurum. Teşekkürler.